Üzülme kara kızım, karnem kötü deyin, neye üzülüyorsun sen? Baban gözlerinin içini yesin. Önce Allah'ın takdirini alacaksın, sonra babanın ananın takdirini alacaksın. Sen bizim takdirimizi almışsın. Normal takdir alsan ne, almasan ne? Aslan gibi baban var senin. Ben sana bakarım. Herkes okuyacak diye bir kaydı da yok hem. Lan okumayacaksan söyle lan. Suratıma bakma lan bön bön. Halılar izleme, halıda ne var? Mal eşçoğlu eşek. Lan ben ölene kadar sana bakamam lan. Düş sırtımdan lan. Düş lan. İkrah geldim senden lan. Lan ben de öleceğim. Ben ölümsüzlüğü bulmadım. Yarın dört gün sonra ben öldükten sonra senin suratına it sıçmaz it. Nasıl çektin o mal anangilin tarafını? Aynı dayılarınsın, tam bir möğsün ya. İkiyle ikiyi çarpamıyorsun ya. Lan vereyim bir zanaate de bari. Git zanaat sahibi ol. Karnını doyurun yarın dört gün sonra. Ya da alayım dört tane mal dana da oralarda güt. Sen dört tane malı da güdemen, parmaklarını sayamıyorsun. Allah ikrah geldim senden, ikrah. Cehennem ol git git lan. Bak sinirden konuşamıyorum. Benim yine tansiyonum mensiyonum git benim tansiyon mensiyon hebimi getir. Bak kalbim malbim sıkışıyor seni gördükçe. Mal eşşoğlu eşek.